Just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're
Herkese selam arkadaşlar. Ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yepyeni bir GTA 5 Online para hilesi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yalnız videoya geçmeden önce videonun sonuna doğru eğer video yararlı bulduysanız eğer videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri de açmayı unutmayın ki herhangi bir video attığımız zaman hemen haberdar olursunuz arkadaşlar. Haydi şimdi videomuzun konusuna geçelim. Öncelikle arkadaşlar bu videoda çok önemli sizden bir şey istiyorum. Bu videoyu arkadaşlar olabildiğince arkadaşlarınıza paylaşmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü bu para hilesi bir kez gelir ve bir kez gelir arkadaşlar. Harbi söylüyorum. Hiçbir şeyiniz yoksa cidden bu uygulayabileceğiniz çok güzel bir para hilesi. Şimdi para hilemize geçecek olursak, bu arada öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Bu videoda bana konuk olarak Ali ve diğer'e buradan teşekkür ederim. Kendileri de ben video çekerken geldiler. Online'da ben de beraber takılıyorlar. Ben de bunlara oradan selam yolluyorum. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi videomuzun konusu. Şimdi arkadaşlar öncelikle ihtiyacımız olan, öncelikle şöyle bir bahsedelim. Arkadaşlar ihtiyacımız olanlar sadece bir tane mail. Bir tane mailden de kastım Treasure Hunt maili arkadaşlar. Şimdi eğer bildiğiniz üzere altın revolver dediğimiz bir silah var. Bildiğiniz üzere şu revolver'ı bir göstereyim. Şunun arkadaşlar bir tane altını var. Hani bunu altını da şöyle buluyoruz arkadaşlar. İşte şu gördüğünüz altın revolver. Eğer siz bu altın revolver görevini yaptıysanız arkadaşlar bu para hilesini yapamazsınız. Haberiniz olsun. Bu yüzden buna dikkat edin. Bu altın revolver'ınız varsa bu para hilesini yapamazsınız. Haberiniz olsun. Dediğim gibi şu altın revolver'a dikkat edin. Eğer sizde bu varsa bu para hilesini yapamazsınız anlamına geliyor. Bunun için de tabii nasıl yapacağız diye soracak olursanız eğer de buradan bildiğiniz üzere online deyip swap karakter deyip ikinci hesaba geçip oradan bekleyip yapmak zorunda kalırsınız. Haberiniz olsun. O yüzden o altın revolver'a sahip olmamanız lazım. O görevi yapmamış olmanız lazım. Buna bir dikkat edin, haberiniz olsun. Şimdi madem bu maili aldınız. Şimdi bu maili alabilmek için ne yapmamız lazım diye soracak olursanız yerde bu maili alabilmek için arkadaşlar online'da yani hiçbir şekilde bir göreve girmeyip böyle normal serverda arkadaşlar böyle bir 40-50 dakika beklemeniz lazım, haberiniz olsun. Bu mailin gelmesi için 40 ya da 50 dakika beklemeniz lazım. 40 ve 50 dakika sonucunda bu maili alıyorsunuz, tamam mı? Şimdi para hilesi için hazırsınız, tamam mı? Maili aldınız. Şimdi para hilesinin uygulanışına geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle buradan haritadan buraya gideceğiz, tamam mı? Burada gideceğiz ve bu sarı bölgeye gideceğiz ve size burada ne yapmanız gerektiğinizi anlatacağım arkadaşlar. Haydi şimdi oraya gidelim.
Evet arkadaşlar, sarı bölgeye geldik. Şimdi siz sarı bölgeye geldikten sonra bir tane kağıt aramanız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu kağıdı. Bu kağıdı bulmaya yakın arkadaşlar, fark ettiyseniz böyle bir zil sesleri geliyor böyle, hani böyle bir ses geliyor. Hani GTA'da olmayan bir ses geliyor böyle. Zaten siz anlayacaksınız zaten, hani burada bir ses çıkıyor, hani burada bir gariplik var. Hani bu da şunu işaret ediyor. Şuradaki kağıda yakın olduğunuzu gösteriyor, tamam mı? Şimdi burada şunu yapacaksınız arkadaşlar. Direkt gördüğünüz üzere sol üstte dikkat edecek olursanız eğer sağ tuş uyarısı var. Sağ tuş uyarısını alıyorsunuz arkadaşlar kağıdın önüne gelip. Bunu aldıktan sonra da buradan motocycle'ından çıkıyorum. Buradan Secure Server'imizi açıyoruz. Açtıktan sonra Secure Server CEO, VIP Work. Buradan arkadaşlar bulmamız gereken şey Hostile Takeover. Start'a basıyoruz arkadaşlar ve şimdi bir bekliyoruz. Hostile Takeover'ın yazısının gitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Yazı gittikten sonra burada şunu yapacağız. Bekliyoruz arkadaşlar. Hostile Takeover yazısı gittikten sonra arkadaşlar burayı pür dikkat dinleyin. Burada şunu yapacağız. Sağ tuş ve X'e spam. Yani sağ tuş ve X'e aynı anda spamlayacağız arkadaşlar, tamam mı? Yani sağ tuşla X'e aynı anda basacak basacak yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere spamlamanın diğer bir teri, yani ismi ise basacak basacak yapmak, tamam mı? Sağ butonuyla ve X butonuna aynı anda basacak basacak yapacağız arkadaşlar, tamam mı? Son kez söylüyorum. Sağ tuş ve X'e aynı anda spamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Evet, sağ tuşla X'e aynı anda basacak basacak yapıyorum. Bakın gördüğünüz üzere dakika başı kağıda girip çıkıyor. Ve üstte dikkat edecek olursanız yerde hem RP kazanıyorum hem de para kazanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar çok devasa bir şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar paraya ihtiyacınız varsa ona göre o kadar para kasın arkadaşlar. Yalnız şuna da dikkat etmekte de yarar var arkadaşlar. Rockstar paranızı çekebilir. Bu yüzden arkadaşlar size tavsiyem şu. Bu para hilesiyle işiniz bittikten sonra ihtiyacınız olan şey ne varsa hepsini satın almaktan uğraşın arkadaşlar. Araba kopyalama için ihtiyaç olan şeyler ne varsa onları almaktan uğraşın arkadaşlar. Yani neye ihtiyacınız varsa ona göre alın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere az önce videoyu anlatmaya başlattım ve şu an 100 bin dolarım oldu ve gördüğünüz üzere 770'den RP'm vardı ve daha da fazla RP'm geliyor arkadaşlar ve bu şekilde çok hızlı bir şekilde para kasabilirsiniz. Dediğim gibi işiniz bittikten sonra nelere ihtiyacınız varsa hepsini alın. Ona göre arkadaşlar. Benden de bugünlük videodan da bu kadar arkadaşlar. Bununla alakalı sormak istediğiniz bir soru olursa PlayStation'dan, PlayStation topluluğundan, videonun yorumlar kısmından ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videomu yararlı bulduysanız eğer videoyu beğenmeyi, kanalımızdan da takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve sonun bir kez de daha şunu da söylemek istiyorum. Dediğim gibi para hilesiyle işiniz bittikten sonra da şunu da unutmayınız. Mesela atıyorum benim para hilesiyle olan işim bitti. Buradan style'dan kıyafetinizi değiştirin arkadaşlar, tamam mı? Bunu da ayrıca unutmayın. Ben şöyle birkaç kez daha yapayım şöyle.
Şöyle bir 200 bin olsun da öyle bırakayım. Evet, 200 bin oldu arkadaşlar. Şimdi burada kıyafetimi değiştiriyorum ve oyunumda kayıtlanmış oluyor. Bu kadar arkadaşlar. Aşırı derecede kolay bir para hilesi. Bunu yapabilirsiniz. Dediğim gibi para hilesini bitirdikten sonra kıyafetinizi değiştirin. Oyun kayıtlansın. Ve son bir kez daha söylüyorum. Para hilesiyle işiniz bittikten sonra kıyafetinizi değiştirin. Ve arkadaşlar neye ihtiyacınız varsa hepsini alın arkadaşlar. Parayı çok tutmayın hesabınızda. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bugünlük de bizden de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.